Altıeylül Belediyesi İşbirliği ile hazırlanan Altıeylül Kariyer Portalımızın tanıtım lansmanına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Altıeylül Kariyer, yerel iş gücümüzün potansiyelini en verimli şekilde değerlendirmek, işverenlerimiz ile nitelikli ve değerli adaylarımızı buluşturmak için özenle tasarlanmış bir platformdur. Şehrimizin ekonomik dinamizmini artıracak, iş gücümüzü daha güçlü ve daha rekabetçi hale getirecek bu girişimi hayata geçirmekten büyük büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Siz değerli işverenlerin desteğiyle doğru işe, doğru adayı yerleştirmek, kentimizin istihdam probleminin kolektif bir şekilde minimalize edeceğiz.
Altıeylül Belediyesi olarak Altıeylül Kariyer nokta com'un tanıtımını yaptık, lansmanını yaptık. İş dünyamızdan e, yoğun bir katılım oldu. Öncelikle kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Yaptığımız tanıtım lansmanında biz iş dünyasından arzuladığı çalışanları, çalışanların da ekmek için, iş için mücadelesindeki iş kapılarının açılmasını, dolayısıyla işçi ve işvereni karşılaştırıp buluşmasını sağlayan yerel bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. Artık bu sadece Altıeylül'ün değil, Balıkesir'deki tüm iş dünyasının, iş arayanların ortak bir platformudur. Onlara emanet ediyoruz. Ee, dileriz ki bu kariyer nokta com daha iyi, daha gelişerek daha iyi yerlere gelecektir. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.